Evet, Antalya halinden herkese dedik ya. Tüm emektarlarımıza kolay gelsin. Ne yapsınlar gecenin vaktinde ekmek davası. Siz rahat uyuyorken halkımız sizler için, manavımız, esnafımız, herkes. Her zaman merak edenler için. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Galiba çay süper oluyor. Halkımıza hizmet yapıyorsunuz.
Aynen.
Simidi olmazsa olmaz abimin. Evet. Teşekkürler herkes için. Gördüğünüz gibi. Çayın evet sobada olması mükemmel. Annelere hep kolay gelsin. Bu vakitte çocuklar için. Evet, emek çeken herkese, emektarlarımıza teşekkürler. Görüyorsunuz emektar. Wow. -1 derece olmasına rağmen herkes işini yapıyor burada. Antalya halini merak edenler görüyorsunuz, herkes işini yapıyor. Sebzeler, meyveler, kaliteler, her şey burada mevcuttur. Gece saatinden evet gördüğünüz gibi herkes patatesini, soğanını, yeşilliğini, her şeyini alarak halkımıza hizmet yapmaktadır. Kimisi şöyle göstereyim ki bu şekilde devam etmektedir. Ateş yakarak, kızınarak. Evet, sıcaklık güzel. Güzel oluyor mu abi ısınmak? Sobada ısınmak güzel oluyor. Ne yapacaksın ekmek davası ya? Vücudu bu şekilde kızdırıyorlar. Ne yapsınlar?
Böyle attık ya.
Para saymak başka oluyor ya. Paranın sıcaklığı bir başka oluyor değil mi? Ne kadar soğuk olursa olsun. Maşallah maşallah. Allah'ım ya Atatürk'ün yokluğunu göstermesi Allah'ım şuna bak. Sıcak var. Aa, 200, 300, 400. Evet, erken saatinde kalkan Antalya halimiz. Nasıl gidiyor abi?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Ne iş yapıyorsun?
Evet, olmazsa olmazı halkımız da bu şekilde ısınmakta, başka çaresi yok. Ekmek davası diyor adam. Kolay gelsin. Günaydınlar gençler. Selamlar selamlar. Afiyet olsun, afiyet olsun. Abi bizi de çek diyor çocuklar ya. Biz de meşhur olalım diyor. Abiler. Günaydın. Tüm emektarlarımıza kolay gelsin. Alan gidiyor, alan gidiyor. Memnun musunuz abi? Oo. Evet, evet, evet. Abi ya biz her zaman ya. Evet, çöplerimizi de şu şekilde atıyorlar. Teşekkürler.